Yakaladım. Yakaladım Yusuf'u, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor benim gibi aynı. Bir bakar mısınız bak Yusuf'a? Hayır, hayır, hayır. Hayır, ellemiyorsun. Kalk bakayım, kalk bakayım Yusuf. Bugün Yusuf'u kovalıyorum evin içinde. Hayır. Ya mutfağa dalıyor. <clears throat> Bir türlü oyuncaklarla oynama şansı olmuyor. Çıkar mısın Yusuf? Bak ne demişler, babaanne koşturuyor demiş. <laughs> Kapıya çıktı. <laughs> Kendi haline bırak demiş doktor. Ben de öyle yapıyorum. Uyuyordu çocuk. E, bugünkü videomda sesim bayağı yavaş çıkmış. Evet, doğru söylüyorsunuz. E, acele acele şey yapıyorum ya. Çocuğu yakala... Bak, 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 bir bakın, bir bakın nasıl attı kendi bahçeye. Gidiyor, gidiyor. Ama benim onu almam lazım tabii ki. Şöyle. Hayır, tası ne yapacaksın? Tası ne yapacaksın? Maşallah. Celli Celal maşallah. Çok sıcak vardı da kapıları kapattıydım. Beş ezanımız okunuyor. El salla bakayım, el salla. Bugün babaanne beni koşturuyor de. Ne yapsın de. Ses yapmamış de, sesi de çıkmamış. Haneden çıkıyorum ya. Ne yapayım canlar, ne yapayım? Çocuklara göre hareket yapıyoruz yani. Ezanı dinleyelim bu arada. Dur. Ezan okunuyor. Cambaz yapacağım seni, cambaz. <laughs> Tam tutmuyorum. Tutmuyorum seni. Kafana göre takıl. Atla. Sen beni niye tutuyorsun?
Değil mi?
Bir şey getireyim annem sana. Limonata getireyim sana. Çocuğuma limonata içsin.
Araba uçuyor mu? Ya sana diyor bir tane salça sat. Bir tane üç tane zımpara. Bir tane eldiven. O eldiven değil. Ondan sonra bir tane rulo, bir tane keskin. iki yüz liraya verdim. Hala yapacağım ben bunu. Bak.
Ya sen madem böyle bu bu dört
Var evde, evde var abi. Var, ben şimdi eve gitmedim diyor. Karım diyor.
Dur anneciğim dur, geldim geldim geldim. Limonata diyorum da. Ya bugünkü videoda e, ani ani çıkışlar yapıyorum. Benim huyum öyle, böyle fırlarım, şey yaparım.
Telefonu
Bir şeyden kaçıyormuş gibi. Normalde yaşantıda da böyledir. Yakasına tükürdü mü ne yaptı?
bin lira verdim. Bana
Biraz içinin yangını gitsin. Sesim de bayağı şey gelmiş. Sessiz gelmiş doğru. Çünkü uyuyordu odada. Zaten bizim odalar küçük küçük birbirine yapışık. Öyle geniş. Konuştuğum zaman duymasın deme şansın yok. O yüzden e, yavaş konuştum. Bir bakayım daha kontrol edeyim de şunu. Bazen ses arkadan geliyor. Geçenki videoyu benim ayarladığımı zannettiler de. Ben ayarlamadım tabii ki. O şekilde niye ayarlayayım arkadan ses? Video bazen arkadan geliyor sesi. Ben isteyerek yapmıyorum ama. Biraz iyi oldu balkon. Güneş tepeye doğru çıktı. He efendim. Ne yapıyorum bugün? Gördüğünüz gibi bir saattir içeride kapımız kapalıydı. Dışarıda güneş evi ısıtmasın diye. Hmm. Kapıyı kapattım. Yere oturdum. Bir tarafı engelliyor, mutfağa dalıyor. Dalga geçme evle. Ah bir söyleyebilse neler söyleyecek çocuk da. Söyleyemediği için. Arada bir şey yapıyor işte. Heh dede. Ah dede ah dedeler. Dedelere geldik. <laughs> Dedelere geldik. Aradım aradım ya. Şeyi de aradım. Sare'yi de aradım. Durum nasıl diye. İyi Sare'yi e, orada bir Fatoş ablası var. Onun yanına oturtturmuşlar. Klimalı orası. Ne? Keyfim yerinde babaanne diyor. Açtım görüntülü. Yoksa rahat etmem. Çünkü bugün gerçekten sıcak. Bak ne diyecekler şimdi? Biraz çocuğu sustur. Duyulmuyor sesin diyecekler. Ben de bu sefer ne diyeceğim? Susturamıyorum. Allah'ın vergisi bu. Bebekler konuşuyor kendi kendine. <laughs> Ama benim de video çekmem lazım. Bugün mutfakta yemek yapmıyorum. Ee, makineyi de açmıyorum. Elektrik süpürgesini. O işlerle zaten ben ilgilenmiyorum. Hiç e, bugüne kadar kolay kolay makine açmıyorum. Bir şey dökmedikten sonra, kendim kırıp dökmedikten sonra. O işlere Esra bakıyor. Ama yemek işine ben bakıyorum. Buna ilk gün de söyledim, son gün de söylerim. Her gün aynı şey. Yalan yok, dolan yok. Ben seviyorum mutfakta iş yapmayı. <clears throat> Şimdi Emine'nin e, oğlu okulu belli olmuş. E, neydi ya? Ne hastanesi vardı orada? Büyük bir hastane, bayağı şehir dışı gibiydi ya. Oradan biraz daha ileride bir okul var. Ne güzel anlattım ama. Arkanı ver. Sağ tarafa dön. Sola dön. Araştırma hastanesi var, Samsun'da oturanlar bilir. Ondan daha ileride bir sene falan olmuş bir okul kurulmuş oraya. İki seçeneği de orada yapabilecek. Liseye orada başlayacak. Şu anki yer bayağı bir uzak Emine'nin, biliyorsunuz. Emine şeyde oturuyor. Çiftliğin üst tarafında. Rasathane diye geçiyor. <clears throat> Şimdi yarın gidecekler, okulun etrafına bakacaklar. Oralarda ev bakacaklar. İnşallah şöyle uygun bir fiyata da ev bulurlar. Ondan sonra da ben yolcu. Kızıma yardım etmeye gideceğim. Önce tabii baba evine uğrayacağım. Oradan da. Ha, baba evi derken şöyle bir şey diyeyim. Benim babam çarşambalı değil. Benim annem çarşambalı. Ben çarşambaya gidiyorum ya. Ama babam orada iki yüz sene yaşadı. Öyle gerekiyordu. Hmm. Ama babamın memleketi değil. Benim ne oluyor? Babamın memleketim benim köyüm oluyor. Herhalde öyle oluyor. Ama annemin memleketi. Ben şey diyordum, babama takılırdım. Sus, konuşacağım ben. Bak Mimoza ablan ne diyecek teyzen? Sus, sus Yusuf diyecek, oradan bağıracak. Benimle konuşun diyor. Benimle ilgilenin diyor. Allah izin verirse bir hafta sonra falan büyük ihtimalle Samsun'a geçerim. Allah izin verirse inşallah inşallah diyelim. Çünkü artık şimdi taşlar yerine oturuyor. Vallahi çok güzel bağırıyor değil mi? Bağırmak yok. Meme vereceğim ağzına. <laughs> Demin halası görüntülü aradı bağırıyor diye. Ya diyor bu tek başına mı bağırıyor yani bir şey olmadan. Evet Emine dedi, e, ses tonunu ayarlıyor. Çünkü bebeklerde işte konuşamazlar ya, tam çeviremedikleri için daha çok bağırırlar, hırçınlaşırlar. Bir kelimeleri bir çevirebilseler. Ben anneciğim? Öyle de.
Seni uyutmam lazım. Şimdi uyutursam yine kısık sesle konuşacağım. Ne? Bıktık diyorlar sizden. Bıktık, ben şu örtüyü açayım. Güneş döndü. Güneş döndü. Örtümü açayım, biraz rüzgar vursun. Esinti var sanki. Ay ne biçim güneş. Her yerde gerçi, bir burada değil. Ay şurada takılıp duruyor şuraya. Biraz essin. Biraz esinti gelsin. Ne yapsam acaba, bir suya sokup da öyle mi yatırsam? Helal, helal, helal. Niye acele ediyorsun? Babaannen gibi çabuk çabuk lop lop götürmeye çalışıyorsun. Nasıl kendime benzetiyorum ama. Öbürüne de diyorum Sare'ye. Aynı halana benziyorsun. Çok bıdı bıdı. May may ağlar her şey. Emine de aynıydı. Bir eve gireceğiz, bir misafirliğe gideceğiz. Kapıda yırtardı ortalığa girmeyelim diye. Şöyle koyayım da atarım çöpe. Kıyameti koparırdı çığlık çığlığa. Hatta biz e, yedi, yedi göllere gitmiştik. Emine daha işte e, üç, üç buçuk yaşındaydı. Pek de yedi göller çok çok tanınmış değildi ama balık gölleri falan, böyle alabalık tesisleri falan yapmışlardı. Öyle bir çıktık eşimle. O, e, taksi tuttuk aşağıdan. Devrek'ten herhalde tuttuk. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay sokamadık orada. Böyle şey evler vardı. Gondola evlerde kalmak zorundaydık. <clears throat> Geri dönüşü yok. Taksiyi bir daha çarşıdan çağıracaksın. Geri getirecek bizi. Dedik bir gece kalalım bari. Yok, Emine'yi sok. Bir iki saat böyle ağla ağla uyudu artık yorgunluktan, öyle yatırdık. Bir o zaman gittim Yedi Göllere. Yıllardır da çok güzel yerlerdi, doğayla karışık. Diyorum ya, Allah kimseyi sonradan görme yapmasın. Zamanında gör, gördüğüm yetiyor demek ki ya. <clears throat> Çok güzel yerler gördüm gerçekten. <clears throat> Devrek olsun, şey olsun. Efendim anneciğim. Macera olsun diye hatta eşimle dönüşte taksiyi çağırdık, indik. Otobüse bindik. Yolun bir kenarında otobüsü durdurduk. Çok güzel lüks bir otel vardı. Ee, <clears throat> orada kaldıydık o gece. O gece de sokamamıştık otele yine. Yani çok sorun yaşıyorduk. Ama bu çok cana yakın. Sare daha soğuk. Çok nazlı kız olduğu için mi bilemiyor. Pisi pisi geldi. Bak senin sarı kedi geldi. Güneş gitti herhalde bir şeydeydi. <laughs> Sare ilk defa dün kedi sevmiş. Aytun'un kedisi var. Hastaydı, aldılar onları eve, baktılar. Şimdi tabii çok iyi. Sare'ye ellettirmiş böyle yavaş yavaş dokun. Sareciğim yavaş yavaş sev. Anne diyor ben sevdim kediyi diyor. Niye bağırıyorsun? Bak boğazın acıyacak bazılarının ya. İleride zaten bağıracaksın istediğin kadar. Şimdi sessiz kal. Bu daha cana yakın. Sare'nin bebekliği çok şey değildi. Sa- sakin. Böyle herkesle şey olmaz da bu çabuk ısınıyor. Biraz her çocukta var o. Gerçi ilk gördüğü zaman bir yanaşamıyor ama bizimkiler ezanımız da bitti. Beş bitti. Beş bitti. Altıya doğru dönüyor. Bilmiyorum uyutsam mı uyutmasam mı kararsızım. Ama uyutmazsam da huysuzluk yapar. Ararlarsa da bana ulaşamazlar şimdi. Bugün de dedim böyle olsun videomuz, ne yapalım. Mutfakta işimiz yok. Olanları bitirelim dolapta. Buz gibi soğuk duruyor. Kabak ee, da duruyor bir bölümü. Baktım bir iki çeşit az az yemeklerimiz var. Onları ziyan etmeyelim. Bu akşam onları yeriz. Ben inanır mısınız öğlende şey yaptım ya salata. Yanına da kanat koymuşum. Kanadı yemedim. Dolaba koydum geriye. Salatanın bir bölümünü yedim. Yarısı duruyor. O yetiyormuş bana. Sıcaklarda yenmiyor. Yoksa ben o kanadı yemez miyim? Tasını bitiririm. Ama sıcaklarda insanın canı istemiyor. Üst katta da badana yapıyorlar bu sıcaklarda. Allah yardım etsin. Badana boya. Bizim yok badana boya işi bu sene. Bu sene bazı işleri yavaşlattık.
Sakin sakin Allah izin verirse. Ne yapayım, haftaya doğru da bakarız. Bir Emine yaparım. Bizim zaten tatil yüzü gördüğümüz yok. Kimsenin yok. Bizim durumumuzdakilerin. Bizim tatilimiz balkonumuz. Buna da hamdolsun. Ya hep apartmanda otursaydım, hiç çıkamasaydım böyle kapılara, çiçekler <laughs> göremeseydim diyorum ama şükürler olsun, ne yapalım. Bu sene olmaz, seneye olur. Seneye olmaz, ömür yeterse bir dahaki sene olur. Ha ben Samsun'u tatil olarak görmüyorum. Orada benim evlatlarım var, torunlarım var. O ikinci adresim oluyor. Şimdi videoyu da kapatayım da bir şeyler istiyor mu diye ararlar, sorarlar, başlarlar. Saat altıdan sonra sormaya. Şunu da güzel bir yatırayım. Üstündekini çıkarayım. Bir daha suya akşam soksun annesi. Bakayım. Çünkü hemen yapış yapış oluyor suya. Hemen suyun altına ıslatıp ıslatıp çıkarıyorum dermişim. Tabii ki öyle değil. Küvete dolduruyorum suyu. Çocuk küvetimiz var. İçinde şöyle bıcı bıcı yapıyor. Dur onun ağzını yıkamam lazım, düşürdün. Belki yere değdi. Getiriyorum, getiriyorum. Getiriyorum. Getirdim. Ay erik suyunu çok seviyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Vedalaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biraz başınızı ağrıttık ama hakkınızı helal edin. Yani çocuğu da artık bant falan vuramıyoruz ağzına. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Bir iki tane de pazara gidemedim ya, biberim yoktu. Şuradan kopardım ama çok güzel kırmızılarım olmuş. Bir bakar mısınız şu güllere? Aman Allah'ım. Üçüncü senesi bu güllerin. Bu sene açtı biliyor musunuz? Geçen sene bir tane açmıştı, geri verdiydi. Bu sene körpe körpe üç tane yaptı. Bir tanesi soldu. Dördüncü. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Vallahi malzeme bu. Diyeceksiniz ne çekti Sevim? Malzeme bu. Gidemedim, çıkamadım. Bugün Allah izin verseydi Kırklar Sultan'a gidecektim. Orada da çekimimi yapacaktım. Dualarımı yapacaktım. Ama çekim için gitmiyorum. Tabii ki dua için gideceğim oraya. Niyetim var. Allah izin verirse. Görüşürüz.